Kabarık kürklü hayvanlar inkar edilemez derecede muhteşem ve çekicidir. Yumuşak, ipeksi kürkleri her zaman göze çarpmaktadır. İnsanlar genellikle bu sevimli evcil hayvanları tercih ederlerken, ancak bazıları aynı zamanda vahşi olabilmektedir. Tombul görünümlerinin yanı sıra kürkleri de doğal bir koruma sağlayarak, kendilerini bulundukları ortamda ve yırtıcı hayvanlara karşı sıcak ve güvende tutmalarına yardımcı olur. Karşınızda dünyanın en tüylü on hayvanı. İyi seyirler. on numara alpakalar. Güney Amerika'nın etekleri, keyifli ve kabarık alpakalara ev sahipliği yapmaktadır. Nazik ve dost canlısı doğaları, onları popüler evcil hayvanlar haline getirirken, yumuşak yün lifleri nedeniyle çiftliklerde yetiştirilmektedir. Çeşitli renklerde yumuşak yünleri ve otlatma sırasında çimlere veya araziye zarar vermeyen dolgulu ayaklara sahiptirler. En yaygın iki alpaka türü olan Huacaya ve Suri olup Huacaya bunların yüzde doksan beşinden fazlasını oluşturur. Huacaya, cildine dik olarak büyüyen kıvrımlı yünlü bir görünüme sahiptir. Surisin ise aşağı doğru kıvrılan ve rastgele oluşturan daha düz lifleri vardır. dokuz numara Pomeranianlar. Pomeranianlar dost canlısı ve canlı kişilikleriyle tanınan Spitz köpekleridir. Yoğun ve kabarık kürkleri onlara sevimli bir görünüm kazandırmıştır. Bu küçük kürk topları aslen Polonya'nın Pomeranya bölgesinden ve Kuzeydoğu Almanya'dan gelir. Yavaş yavaş büyüyen ve olgunlaştıkça renk değiştiren pürüzsüz, tek katmanlı bir kürkle doğarlar. Yetişkin olarak Pomeranianlar, kısa, yoğun bir astar ve daha uzun, dokulu dış kürkten oluşan çift kata sahiptir. Tüylenme miktarı köpeğin yaşı, üreme programı, genetiği, kürkünün farklı aşamaları ve bakım uygulamaları gibi faktörlere bağlı olarak değişebilmektedir. sekiz numara Fırfırlı Lemurlar. Fırfırlı lemur, Madagaskar'dan gelen bir lemur türüdür ve Lemuridae ailesinin bir parçasıdır. İki ana fırfırlı lemur türü olup, kırmızı fırfırlı lemur, Madagaskar'ın yağmur ormanlarının gölgesinde yükseklerde yaşarken, siyah beyaz fırfırlı lemurun siyah elleri, kuyrukları, ayakları ve boyunlarının etrafında beyaz bir fırfırlı yüzleri vardır. Kürkleri kalın ve kabarık olup siyah beyaz veya beyaz ve kırmızı olarak görünürler. Fırfır kulaklarından çene altına ve boyun çevresine kadar uzanır ve tam çene perdesi sakalını andırır. Ne yazık ki, şiddetli habitat kaybı nedeniyle bu lemurun nesli kritik düzeyde tehlike altındadır. yedi numara Silkie Tavuğu.
Kürk benzeri tüyleri, siyah derisi ve beş ayak parmağı nedeniyle diğer cinslerden öne çıkarlar. Diğer civcivlerin aksine, silkiler tüyleri pürüzsüz tutan dikenlerden yoksun olup, bu da dağınık ve tüylü bir görünüme neden olur. Ayrıca bu durum onların kabarık toplara veya tavşanlara benzemelerini sağlamıştır. Tüyler yumuşaktır ve gaga hariç tüm vücudu kaplar. Bazı silkilerin sakallı ve boğuk görünümlü tepeli bir kafası vardır. Tipik olarak mavimsi siyah gagaları, siyah gözleri, kül mavisi bacakları, küçük gerdanları ve küçük ceviz veya yastık tarakları vardır. altı numara Bebek Albatroslar. Albatros büyük bir Güney Okyanusu ve Kuzey Pasifik deniz kuşudur. Yaşam boyu birçok eş gibi onlar da eşlerini seçerken oldukça seçicidirler. Yanlış partneri seçmediklerinden emin olmak için potansiyel eşlerini etkilemek amacıyla ayrıntılı bir şarkı ve dans rutini sergilerler. Eşleştikten sonra güçlü bir bağ ve güven geliştirirler. Üreme mevsimi boyunca sadece bir yumurta üretirler. Genç civcivler çok sevimli olup kabarık, lekesiz beyaz tüylerle kaplıdırlar. Hayatlarının ilk birkaç ayında her şey için ebeveynlerine oldukça bağımlıdırlar. beş numara Bişon çuha köpeği. Bişon çuha, pamuk topuna benzeyen çift katlı küçük, tüylü bir köpektir. Yumuşak ipeksi kürkü vücudunun her yerinde yumuşak bukleler halinde büyür. Bu cins, oyunbazlığı ve sadakatiyle bilinip bu da onu evde harika bir evcil hayvan yapmıştır. Bişon çuhalar baştan kıvırcık kuyruğa kadar yaklaşık otuz santimetre uzunluğunda on iki kilo ağırlığındadır. Pek çok kişi onların sağlam görünümüne ve kıvırcık, kabarık tüylerine hayran kalırken, bazı insanlar siyah gözleri ve kabarık beyaz kürkleri nedeniyle bişonları çocuk oyuncağı olarak görürler. dört numara Kutup tilkileri. Kutup tilkisi yalnızca Arktik tundrada yaşayan beyaz bir kutup tilkisidir. Kalın, kabarık kürkleri mükemmel yalıtım sağlar ve her yıl iki farklı versiyonda büyürken yaz aylarında kürkleri daha incedir ve koyu griden kahverengiye doğru renk değiştirir. Bu da onların kışın buz eridikçe kayaların ve bitki örtüsünün daha koyu arka planına karışmasını sağlar. Buna karşılık kışlık paltoları lüks ve inanılmaz derecede kalın olup buzlu arka plana uyum sağlamalarına yardımcı olan beyaz bir kürk topunu andırır. Tilkinin kuyruğu gerektiğinde ek yalıtım da sağlarken, kalın pençe kürkleri aynı zamanda kar ve buzdan yalıtım ve kaygan yüzeylerde çekiş gücü sağlar.
üç numara Himalaya-Pers Melez Kedisi. Himalaya-Pers kedisi, Himalaya ve Fars kedileri arasında popüler bir melezdir. Himalaya kedileri, Fars ve Siyam kedilerinin melezi olduğundan, Fars kedileriyle çiftleşmek, Fars kedilerine benzeyen yavruların oluşmasına neden olur. Bu melezler genellikle arkadaş canlısı, itaatkar ve sakin bir mizaç sergilerler. Eşsiz kürk mantoları genellikle uzun, kalın ve parlak olup, boynun ve ön bacakların etrafında kalın bir kıvrımla vücudun her yerine yayılır. Ayrıca tam kuyrukları vardır ve en sevimli tüylü yaratıklardandır. Himalaya melez kedisinin mavi gözleri, açık renkli bir vücudu, koyu bir yüzü ve büyük, yuvarlak bir kafası olup tatlı ve sevecen doğaları her evcil, hayvanseverin dikkatini çeker. iki numara Samoyedler. Samoyed, çoban, Pomeranyalı ve Labrador Retriever gibi ırklarla benzerlikleri paylaşan büyük, Spitz tipi bir sürü köpeğidir. Sevecen doğalarıyla tanınan ve en eski köpek ırklarından biri olan Samoyedler, evde nazik ve sadık arkadaşlardır. En dikkat çekici özellikleri kalın, beyaz ve güzel çift katmanlı kürkleridir. Uzun düz koruma kıllarına sahip dış katman su geçirmez olup onları yağmurdan ve eriyen kardan korur. İç katman yumuşak ve tüylü olup saç lifleri arasında havayı hapsederek onları aşırı sıcaklıklardan yalıtan yün benzeri bir katman görevi görür. Bir numara Ankara tavşanı. Ankara tavşanı Türkiye'den gelen evcil bir tavşan türüdür. Ankara tavşanlarının beş farklı türü olup, İngiliz cinsi, sevimli ve kabarık görünümü nedeniyle evcil hayvan olarak en çok tutulan türdür. Bu sevimli yaratıklar, ipeksi ve yumuşak angora yünü üretmek üzere yumuşak ve uzun kürkleri için özel olarak yetiştirilmektedir. Büyülü kürkleri burun üstü ve ön ayakları hariç tüm yüzlerini ve kalın vücutlarını kaplamaktadır. Doğal yabani kürk iki tür tüyden oluşur. Daha uzun koruyucu tüylerle kaplı kısa, yumuşak yün olarak da bilinen astar yalıtım görevi görürken, daha uzun koruyucu tüyler ipeksi ve sert olup su geçirmez bir üst katman görevi görür.